Adım Mustafa Nas, kendim uzun yol tır şoförüyüm. Bu olay yaklaşık altı ay önce kendim yurt dışındayken Almanya'daydım. Farklı bir olaydan dolayı ifadem olduğundan e, eşimi arıyor polis. Beni soruyor nerededir diye kendisi. Eşim diyor ki kendisi yurt dışında. Hanımefendi diyor yalan konuşmayın. İki gün önce Fatih Devlet Hastanesi'nden ilaç yazdırmış kendisine. Bunun üzerine eşim bana diyor ki kimliğini senin herhalde biri kullanıyor. Daha sonrasında otuz bir Mart'ta ben Türkiye'ye geldiğimde kendim hastaneye gidiyorum. Doktorun yanına kim nasıl olmuş bu olay neymiş diye biraz araştırdığımda doktorun yanına gidiyorum. Eski iş ortağım olan arkadaşla doktor aynı yerde oturuyor. Daha sonrasında arkadaşım beni görüyor, şok oluyor yani ne işin var burada falan gibisinden. Doktorla konuşmama biraz müsaade etmiyor ama ben ısrarcı olunca doktorla konuşuyorum. Doktora soruyorum hocam siz beni tanır mısınız diye. Hayır sizi kesinlikle tanımıyorum. Tanımadığınız halde bir hastaya nasıl bir ilaç kullanabilir raporu çıkartıp nasıl bana her ay ilaç yazıyorsunuz düzenli olarak dediğimde ben burada kimlik kontrolü yapmam. Girişte kontroller, kimlik kontrolü yapılır. Öyle ben hasta kabul ederim dedi. Bunun üzerine ben girişteki arkadaşa kimliğimi gösterdim. Bana söyledi girişlerin hiçbirini ben yapmamışız burada doktor kendisi yapmış diye. Bunun üzerine savcılığa gittim. Suç duyurusuna bulundum. Daha sonra e, doktorun yargılanabilmesi için valilik izni çıktı. Şu anda halen daha davanın açılmasını bekliyorum. Benim adıma uyuşturucu madde özelliği olan Lyrica marka ilaç yazılmış. Ve de duyduğum, aldığım bilgilere göre bu ilaç içeride parayla, yüksek bir para karşılığında satılıyormuş. Bunu da duydum. Bir yıl boyunca üç yüz miligram iki kutu yazılmış benim adıma. Benim hiç kullanmadığım bir ilaç. Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Savcılıktan şu anda halen davanın açılmasını bekliyorum. Valilik soruşturma izni verdi doktora. Bunu da adliyeye ulaşmış zaten. En yakın zamanda dava açılıp ne suçu varsa cezasını almasını istiyorum. Cezalandırmasını. Eczanelerin isimleri zaten belli. Hastane, doktor olmak üzere onlara da ayrıyeten bir maddi manevi tazminat davası açılacak.
Anladım. Peki bu arkadaşınızla iletişim geçtiniz mi? Eski ortağınızla. Onunla
Arkadaşımla bana ulaşmaya çalıştı.
Hı hı.
Hatta ben onun ifadesini de öğrendim. Savcılıktan gittim, dosyaya bakabiliyorum.
Evet. Hı
Kendisi yalan ifadeler vererek yargıyı da aldatma yönünde ifade vermiş.
hı.
İlacı bir kez aldığını söylemiş. Ama burada zaten on iki ay boyunca ilacın kimin teslim aldığı belli.
Hı.
Arkasında adı soyadı T C'si var. Suçlular cezasını çeksin. Böyle Yargılanmasını istiyorum.
Hı hı.
Bunlar kim benim kimliğimi kullanıp yani ne diye burada bir bağ var aralarında, öyle düşünüyorum. Çünkü normalde gidip bir hastaneye benim hiçbir şeyim olmadan bana üç doktor onay vermiş ilaç kullanabilir diye.
Hı
Ve de bu benim ehliyetimi de etkileyebilecek bir durum. Ben uzun yol tır şoförüyüm dediğim gibi. Çok ilaç kullandığımda benim ehliyetimi bile iptal etmeye gidebilir bu iş yani. Amacım adalet bir an önce tecelli etmesini istiyorum.
hı.
Kim varsa bu işle alakalı, kim arkasındaysa, kim buna müsaade etmişse hepsinin cezalandırılmasını istiyorum.